Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Rust serüvenime hoş geldiniz. Arkadaşlar ekranda görmüş olduğunuz sunucuda oynuyoruz. Sunucu official bir server. iki haftalık bir server. Map'te şu an işaretlediğim yere kurulduk. Yanımızda olan loot alanlar da bu şekilde. Hepinize iyi seyirler.
Başladık ya. Nerede doğdum? Oğlum beni çok kötü yerde doğuruyor ya kanks. Harita güzel de adamlar silahlanmış. Neyse. Geçenki bu arada arkadaşlar, geçenki serimizi izlemeyenler için hatırlıyorsanız hızlı kasıp raid atacaktık Seçil'le. Sonra roketle raid demiştik dört kare base'den. Ee, o B P'ler buradan kalmaz. Oğlum bu nasıl base lan? Adamlar metal base dikmiş. Ev yapacağım yere gideyim dedim de gitmez olaydım kanka. Görmen gerek Mustafa. Adamlar utanmasa E Q base dikecek kanka.
Ananı sikeyim.
İhtimal ya. Bunda B P'ler vardı.
Neydi? Vardı.
Tırsan Mustafa.
Hmm. Kışa mı kurulduk yani şimdi?
Vallahi kışa gittim vurdum.
Sorma sahip farm kasarken nasıl gideceğiz? Islaklık iyi iyiye mi gideceğiz?
Nasıl yani?
Buzulun üstüne kurulunca.
Tuzun üstüne vurulmadım lan. Çok güzel bir yer buldum, oraya kuruldu.
Nereye?
Gelince görürsün. Dümdüz arazi. Kimse yok gibi. Yani şu an
Normal mapa mı, kışa mı, çöle mi, nere?
kış kış.
Ya amına koyayım, kışın da bu soğuğu öldürüyor adamı ya.
Ee, buraya kuruldum. Burada oğlum metal base'ler dikmiş adamlar. İşsiz bunlar kanka ya. Bunlar na...
Sen de bizi oraya kurdurtuyorsun öyle mi?
Kanka her yer öyledir ki yani. Öyle boş bir yer aramak saçma olur şu an sonuçta. Geçen öyle...
Sen maden olarak zengin mi ona bak, onu bunu boş ver.
Zengin zengin. Geçen öyle bir yer aradık. Bak sen şahitsin kanka. Ne oldu? Roket yedik kafana.
Amına koyayım çok güzel yere girdik. Aktif online raid dedik bir üstelik.
Harbi raid atarken raid yedik ha, fark ettin mi?
<laughs> Ama iyi malzeme kastıydık. Anasını satayım var ya. Üf, adamlara resmen elimizle raid malzeme verdik.
Adamlar zaten çok iyi profit yaptı o raid.
Oğlum amına koyayım bu Rust'ta böyle artık F P S'i düşürdüm hani oynatabilir hale geldi de kardeş. Gerçekten F P S düşük bir oyun oynanmıyor ya. Gerçekten lanet bir oyun.
Ya bu oyun harbi F P S sıkıntısı yani, bu tam bir F P S oyunu ya hani.
Ya en minimum elli F P S'te düzgün orta grafikte oynaman lazım bu oyunu. Yoksa gerçekten niye diyeceğim biliyor musun? Şimdi mesela fight'a giriyorsun.
Ya grafik önemli değil.
Bak fight'a giriyorsun yani. Yakın şeyde. Mesela ormanlık alan fight'lar en çok da. Bu, e, e, anasını sikim.
Tamam.
Yükleniyor. Görüntü kalitesi kötü olduğu için adam mı değil mi ayırt edemiyorum mesela. Gelen biri varsa bile uzaktan. Çünkü kalite kötü amına koyayım. Tamam bir şey görünüyor ama ne oldu belli değil. Çünkü kalite kötü.
Yani bak işte kendi ağzınla sen ne diyorsun?
Sıksam mı sıkmasam mı? Hala
İşte biraz zor. Halledilmeyecek şey.
e,
Ya kim an... E tamam.
on bir Theater, Sen Forester, Fal, e, ondan şu an P iki'de misin sen? Kürenin dibine yerleşmişsin. Küreden mi çevirme yapacağız?
Kürede çevirme var da.
Ha?
Çevirme hallolur diye düşündüm ya. Enerji santrali de var. Madencilik var burada. Şu anlık çevirme olarak düşünmedim. Hani güzel bir yere ev atalım diye düşündüm ama kanka bu evler de yani çok büyükmüş gerçekten ya. Ama uzaklar bize kanka.
Sülfür kaynıyor bura. Bura sülfür metal kaynıyor. Ama burada iyi loot var ha. Sıçsan loot dolu bura. Soğuk yemeyeyim iyi bu güzel bir şey.
Bu madencilik boş gibi, ondan buradan çevirme yapıyorum ben. Hani ben iki üç tür çevirme yapıyorum. Kimse gelmiyor. Ama gitmek istiyorsan git.
He.
Bana okey. Çevirmeyi yaptım. Eve gelmeye çalı çalışacağım kanka. Vur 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 da öleceğim yoksa. Vallahi öldürdük.
Attım ya.
Hemen metalleri çak. Ben çakıyorum artık. Hallet. Hadi gidelim. Burayı biliyor musun sen enerji santralinin hikayesini? Benim George amcam burada yaşamış. Eski George amcam. Amerika'dan gelen.
Allah Allah. Sen Ermenisin yani o zaman.
Daha küreği versene bana.
Ne?
Küreği, küreği versene bana. Loot kazacağım yok.
Niye?
Mızrak yavaş. Yani benim işte dediğim gibi eski George amcam Amerika'dan buraya göç etmiş bildiğin üzere. Sen de biliyorsun George amcayı. Al kürek buldum, onunla kazma al. Bir kürek daha buldum.
Dur sandık var. Buralar alınmış ha.
Sağlı
Buralar alınmış.
nasıl alınmış?
Yeni alınmış hatta. Sandığın içine almamışlar da tamamen.
Ha, içinde item mi bırakmışlar?
Haberin olsun. Ha.
Yapacak bir şey yok kanks. Biz de bir yerden kasılmalıyız yani. Burada çevirme var. Kullanacaksan. Ben hatta koydum bir şeyler. Mustafa bak çalıştırdım Mustafa. Mustafa bak Allah aşkına benim G'ye bas. Motoru çalıştırdım.
Oğlum bir tane şırınga verdi anasını satayım, bunun için miydi?
Yakıt veriyor la yakıt. Oha! Oğlum verdiği yakıta bak Mustafa.
Güzel. Şu kovayı çekeyim.
Ben bu arada garaj kapısı biliyor muyum ya? Biliyormuşum. Çevirmeyeceğim dişli.
Lan.
Ha.
Senin o internet mi gitti?
Susuzluğun var mı?
Benim mi?
Ha.
Yok. Su buldum biraz, aldım onu da yanıma.
Ha.
Sakat o zaman, biz çıkak buradan, gel loot'u götürek de öyle gelek.
Zaten bir şey yok burada. İnşa etkisi de var. Ya atı alıyorum ben.
Ha, söken yok mu?
Yok, dış T C'si var. Workbench ikisi var ya. O çok güzel olurdu. O adamlar kaç kişi kanks ya?
Bilim amına koyayım, bir günde böyle base iki yüz rahat yirmi kişi vardır.
Bence çok fazla kişiler. Net yani var. O dediğin kadar var. Vallahi şey alakam.
Bak at gidiyor.
At değil.
De şu an yay.
Benimle alakası yok.
Evin etrafı.
Burada iki tane rafineri var lan. What the fuck? Ve kürenin üstüne çıkıyorum bu arada, haberin olsun.
İyi bok yiyin.
Ananı. Öldüm. Korktum lan.
Hem çatıya çatıdan çatı çatıya bir yol vereceğim, tamam mı?
Ha.
Çatıya çıkacaksın. Hem de buradan kapıyı açıp buradan dışarı çıkacaksın. Çatıya doğru büyütmek için çatıda yapacağım yine.
Şu Opin'in evi gibi bir şey mi diyorsun sen?
Dö bu dört kare çakacağım. Etrafına da üç üçgen buraya, üç üçgen, üç üçgen. Tamam.
Geçenki Opin'in evi gibi bir şey mi diyorsun sen?
Ben ne opening ev amına koyayım ya. Ben onu kafamdan uydurdum. Yapayım onu her şey, deneme serverında yaptıydım daha önce. Ne diyorsun? Yapayım mı öyle bir base?
Ya at dört kare at ya şuraya.
Tamam halledimdir.
Ben de gidiyorum millete alayım. Metal base ne ya böyle kanka? Adam kocaman metal base yapmış ya.
Burayı kullan. Bu arkaya bir fake atıyorum Anıl, direkt T C'ye girmemeler için.
Ha, üçgen at oraya aynen. Ya fake'le evin her tarafını fake'le kanka işte, anladın mı olayı?
Halledeceğim, halledeceğim.
Yukarıya çıkış verdin değil mi?
Ha?
Neyse ben hallederim onu ya, sıkıntı yok.
Yukarıya çıkış mı? Halledeceğim, onu da halledeceğim amına.
Aha. Bulduk ya. Gidelim bakalım şu yolu lootlayalım bir ya. Bu yolda ne var ne yok. Burayı bir de almıyorlar. Ne fark etmez. Mustafa kardeşim.
Evi yaptım da biraz genişlettim, iyi oldu da. Bana biraz taş ve odun lazım. Ben biraz taş ve odun kasayım, geri geldim. Evde taş ve odun kalmadı. Hepsinin ırzına geçtim.
Oo! Mustafa itemlere bak. Bir tane ölü birini buldum kanka. Musti.
Hı.
İtemleri görmen gerek.
Çek gel.
Geliyorum. Oy amele amele.
Üste kuru kah. Oo güzel güzel arbalet buldum. Beleş arbalet buldum.
Ben de ben de fena kastım.
Beleş arbalet buldum. Salak atın üstüne binmiş, evin dibinde burada kalmış put gibi. Arbalet buldum amına. Balta buldum, kazma buldum gelişmiş.
Şuna bak. Bayağı bir şey kastım bundan. Tamam bitti. Sonunda bitti Mustafa. Geliyorum eve.
Burada evin etrafında adamlar var. O yüzden ben de üzerimdeki itemleri kaybetmek istemediğim için sudan gelmeye karar veriyorum. O yüzden bayağı bir yüzüyorum. Siz çok kısa görseniz de.
Yok.
Bekle alma da ben de ondan yapışkan merdiveniyle çıkayım.
T C'sine yetkisi olmayan bir şey alabilir mi? Alamaz.
Evet, geldim. Ne yaptın sen eve?
Bir şey yapma abi yap.
Bu ne oğlum?
Ne yaptım? Bir şey yapmadık oğlum. Ya.
Bunu basayım da en azından. Anladın mı olayı?
Tamam tamam.
Bir de şu
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Serinin ikinci bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.